Derler ki Osmanlı'nın çöküş devrinde halkı soyan eşkıyanın üzerine yollanan yüzbaşıya “Bunlarla nasıl baş edeceksin” diye sorulunca demiş ki, “Onlara öyle bir korku salacağım ki korku dağları bekleyecek.” Bu ara Ankara'da korku dağları, sarayları bekliyor. Önce 126 emekli büyükelçinin, ardından 103 emekli amiralin Montrö Sözleşmesi'ni savunmak için yayınladığı ortak bildiri iktidarda büyük panik yarattı. Nedeni malum. Her şeye hakim olduk, herkesi susturduk sanırken yükselen bu sesler her defasında hala bitmediler kaygısına ve devrileceğiz korkusuna yol açıyor. Korkmakta da haksız değiller, herkes biliyor. Hesap ağır sorulacak. Ancak bunun askeri müdahaleyle olmaması gerektiğini 15 Temmuz'da toplumun her kesimi ortak sesle dile getirdi. Silahlı kuvvetlerin kurumsal olarak siyasete müdahalesi hem demokrasiyi sakatlıyor, hem orduyu zehirliyor, hem müdahale edilenin önünü açıyor. O yüzden darbeye karşı çıkmak demokrasinin gereği. Öte yandan emekli askerlerin ellerinde silah yokken topluca tepkisini dile getirmesi elbette en doğal haklarıdır, ifade özgürlüğüdür, dahası yurttaş sorumluluğudur. Devlet kurumlarının polisi, bürokrasisi, partisiyle tepki sırasına girmesi ikiyüzlülüğün daniskası. Sarayın güvenlik danışmanı emekli general aracılığıyla sivilleri silahlandırdığı, Genelkurmay Başkanı'nın Erdoğan'a rakip çıkacak adayın bahçesine helikopter kondurduğu, tarikatçı amirallerin tekkede zikir yaptığı, iktidarın işkenceci polislerle evden vekil toplattığı bir ülkede elbette emekli askerler dahil herkesin söyleyeceği bir çift laf olacaktır, olmalıdır. Asıl tuhaf olan muhalefetin şimdi iktidar bunu kullanır kaygısıyla tek gündem sofra teranesine sığınmasıdır. Evet, bu ülkenin bir numaralı gündemi yoksulluktur ama hayır, tek gündem o değildir. Polis devletine dönüşmüş bu ülkenin demokrasisi, hukuku, insan hakları, ifade ve basın özgürlüğü de gündemdir. Ve siz sahip çıkmadıkça elbette o gündeme de sahip çıkacak birileri olacaktır. Şimdi bir hafta darbeci muhalefet suçlamaları ve mağduriyet masalları dinleyeceğiz. Olsun. İktidar şunu bir kez daha gördü. Türkiye gibi bir toplumu topyekün suskunluğa sürükleyemezsiniz. Bütün demokratik kanalları tıkarsanız bir gün gelir, koyduğunuz bütün bariyerler devriliverir. Korkunun dağları beklemesinin nedeni bu işte.